Son dakika. Şu anda asgari ücrete zamla ilgili kritik görüşme gerçekleşiyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti Genel Merkezi'nde Türk-İş Başkanı Ergün Atalay'ı kabul etti. Görüşme saat on sekiz sıfır beşte başladı. Asgari ücrete ikinci kez zam yapılıp yapılmayacağı henüz netleşmedi. Asgari ücret yılbaşında yüzde elli virgül beş zamla dört bin iki yüz elli üç liraya yükselmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Temmuz ayında yapılacak enflasyon farkı artışları ve diğer düzenlemelerle dar gelirlilerin alım gücünü biraz daha iyileştireceğiz açıklaması yapmıştı. Asgari ücrete yapılan zammın yüzde yetmiş üç virgül beşe yükselen enflasyon karşısında erimesiyle asgari ücrete zam konusu, hem hükümet hem de muhalefet kanadında yer almaya devam ediyor. Asgari ücret haberlerinden her gün haberdar olmak için kanalımıza abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz.